6. Sınıf Peygamberimizin Hayatı Ders Kitabı Sayfa 68 Cevapları. Tutku Yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 6. Sınıf Peygamberimizin Hayatı Tutku Yayıncılık Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 68. Her peygamberin bir havarisi vardır. Benim havarim de Zübeyir B. Avvam'dır. Kim üç kız çocuğunun geçimini üstlenir, onları terbiye edip evlendirir ve onlara güzel davranırsa kendisine cennet vardır. Hazreti Peygamber, Siyav'ı, gençlere verdiği değeri hangi davranışlarıyla ortaya koymuştur? Örneklerden de yararlanarak aşağıdaki şemayı tamamlayınız. Peygamberimiz. Cevap. 6. Sınıf Tutku Yayıncılık Peygamberimizin Hayatı Ders Kitabı Sayfa 68 Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.